Herkese merhaba. Bugün sizlere Aito markasının yeni M sekiz modelini tanıtacağım. Huawei ve Seres'in ortak markası olarak karşımıza çıkan Aito, beklenenden daha fazla ilgi görüyormuş. Çin'den gelen lüks modellerden en yenisi olan M sekiz, merkezinde yaklaşık elli bin dolar civarına satışa sunulacak. Fakat model henüz satışa sunulmadan yoğun bir ilgi görmüş. Aito, Çin'deki resmi hesaplarından yayınladığı bilgilerde altı Mart'ta ön siparişe açılan AITO M sekizin kısa sürede yetmiş bin adetten fazla sipariş aldığını açıkladı. Model ilk saatinde yedi bin beş yüz, altıncı saatinde yirmi bir bin, on iki saatte ise yirmi sekiz bin adet sipariş almış. Aracın boyutlarına baktığımızda beş bin yüz doksan milimetre uzunluğu ile heybetli bir model olan M sekiz, bin dokuz yüz doksan dokuz milimetre genişliğe ve bin yedi yüz doksan beş milimetre yüksekliğe sahip. Modelin üç bin yüz beş milimetre olan aks aralığı da dev bir iç hacim sunuyor. Teknik özelliklere geldiğimizde AITO M sekiz, bir nokta beş litrelik turbo şarjlı motorunu sadece menzil uzatıcı olarak kullanıyor. Yani M sekiz teknik olarak tamamen elektrikli. Ön aksta iki yüz yirmi bir beygir güç üretebilen, arka aksta ise üç yüz dört beygir güç üretebilen bir elektromotor bulunuyor. Kullanıcılar hacimleri otuz altı kilowatt ve elli bir nokta dokuz kilowatt hacme sahip bataryalar arasında seçim yapabilecek. Aito bu bataryaların iki yüz bir ve üç yüz on kilometre arasında menzil sunabileceğini açıkladı. Eğer yakıt deponuz tamamen dolu ise bu menzil bin beş yüz yirmi altı kilometreye kadar çıkabiliyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.